Külkedisi. Bir zamanlar güzeller güzeli bir kız varmış. Bu kız üvey annesi ve iki kardeşiyle birlikte aynı evde yaşarmış. İki kız kardeş bu güzel kızdan hiç hoşlanmazlarmış. Kızın yatak odasında ne var ne yoksa bütün eşyalarını tavan arasına çıkartıp atmışlar. Onu bir kardeş gibi benimsemek yerine evin bütün işlerini de ona yaptırıyorlarmış. Bir süre sonra bu güzel kız evde tamamen hizmetçi olarak kullanılmaya başlamış. Evin bütün işleri bittikten sonra bile kızın onlarla oturmalarına izin vermiyorlarmış. Akşam olunca mutfakta sönmekte olan ocağın önünde oturuyormuş tek başına. Ellerini küllere doğru tutup ısınmaya çalışıyormuş. Bu nedenle üvey kız kardeşleri ona Kül Kedisi adını takmışlar. Bir gün iki kardeş sarayda verilecek olan baloya gideceklermiş. İkisi de çok heyecanlıymış. Herkes prensin evlenmek istediğini biliyormuş. Bakarsın ikimizden birini seçer, belli mi olur diye düşünmüşler. İki kız kardeş de kendilerini mümkün olduğunca güzelleştirmek için uğraşmaya başlamışlar. Ama bu biraz zormuş. Çünkü kül kedisinin tersine iki kız kardeş kül kedisi kadar güzel değillermiş. Üvey kardeşleri baloya gittikten sonra kül kedisi mutfakta oturmuş ve sessizce ağlamaya başlamış. Ne oldu? Neden ağlıyorsun kül kedisi? Diye sormuş bir kadın sesi. Ben de o baloya gitmek istiyordum, demiş ağlayarak kül kedisi. Tamam o zaman gideceksin o halde, demiş ses kül kedisine. Kül kedisi duyduğu sese doğru dönüp bakmış ve gördüğüne çok şaşırmış. Karşısında çok güzel bir kadın duruyormuş. Ben senin peri annenim, demiş kadın. Hemen seni hazırlamam lazım. Bana bir bal kabağı getirir misin? Kül kedisi bir bal kabağı getirmiş. Peri sihirli değneğiyle dokununca bal kabağı birdenbire altından bir arabaya dönüşmüş. Şimdi de 6 tane fare istiyorum. Kül kedisi 6 tane fare bulup getirmiş. Peri onları hemen ata dönüştürmüş. Ve 6 kertenkele.
Onları da arabanın arkasından gelecek 6 uşağa çevirmiş. Sonunda sıra kül kedisine gelmiş. Peri değneğiyle bir dokununca kül kedisinin yırtık pırtık giysileri insanları büyüleyecek kadar harika bir elbiseye dönüşmüş. Ayaklarında da bir çift cam ayakkabı pırıl pırıl parlıyormuş. Sadece bir şeye dikkat et kül kedisi, demiş peri. Gece yarısına kadar eve dönmelisin. Saat 12'de elbisen tekrar eski giysilerine, faytonun bal kabağına, atların fareye dönüşecek. Prens bunu görmemeli. Ne dersin? Şimdi git ve eğlenmene bak. Kül kedisi o gece balonun yıldızı olmuş. Baloya katılan hanımlar onun elbisesini çok beğenmişler ve terzinin ismini öğrenmek istemişler. Beyefendilerin hepsi onunla dans etmek için birbirleriyle yarışıyorlarmış. Prens ise görür görmez onu çok beğenmiş. Ve o andan sonra hiç kimseye bu kızla dans etmek için izin verilmemiş. Saatler saatleri, dakikalar dakikaları kovalamış ve kül kedisi saat tam 12'yi vuracağı sırada evde olması gerektiğini hatırlamış. "Gitme, gitme ne olur," diye seslenmiş prens arkasından ama kül kedisi bir an bile durmadan koşup uzaklaşmış oradan. Sokağa çıktığında elbisesi tekrar eski elbisesine dönüşmüş. O güzel kıyafetlerinden sadece geriye camdan ayakkabıların bir teki kalmış. Diğer tekini nerede kaybettiğini bilmiyormuş. Kül kedisi uyuyana kadar ağlamış o gece. Hayatının bir daha asla o geceki kadar harika olamayacağını düşünüyormuş. Ama bu doğru değilmiş. Ayakkabının diğer tekini sarayın merdivenlerinde bulmuşlar. Prens de sarayda çok üzgün geçirmiş o geceyi. Prens o güzel kızı bulmak için sabah erkenden gerekirse bütün şehri gezeceğini söylemiş. Sabah olunca prens ev ev dolaşıp ayakkabıyı tek tek bütün genç kızlara denetmiş. "Bu ayakkabının sahibini bulamazsam yaşayamam. Güzelliği hala aklımda," demiş. Derken kül kedisinin evine gelmiş. Üvey kardeşleri ayakkabıyı denemişler. İkisine de ayakkabı olmamış. Ayaklarına girmemiş bile. Prens oldukça üzgünmüş. Çünkü uğramadığı başka ev kalmamış. Evden ayrılmak üzereyken evin hizmetçisi dikkatini çekmiş. "Küçük hanım," demiş prens kül kedisine. Siz neden denemiyorsunuz?"
O mu deneyecek? Nasıl olur? Diye söylenmiş üvey kardeşler. Ama prens ısrar etmiş, kül kedisinin ne kadar güzel bir kız olduğu gözünden kaçmamış. Ayakkabıyı denemiş ve ayakkabı kül kedisinin tam ayağına uygunmuş. Prens aradığı kişiyi bulduğuna çok sevinmiş ve bundan sonra kül kedisini kendi sarayına almaya karar vermiş. Bir hikayenin daha sonuna geldik. Bir sonraki hikayede buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın çocuklar. Külkedisi. Bir zamanlar güzeller güzeli bir kız varmış. Bu kız üvey annesi ve iki kardeşiyle birlikte aynı evde yaşarmış. İki kız kardeş bu güzel kızdan hiç hoşlanmazlarmış. Kızın yatak odasında ne var ne yoksa bütün eşyalarını tavan arasına çıkartıp atmışlar. Onu bir kardeş gibi benimsemek yerine evin bütün işlerini de ona yaptırıyorlarmış. Bir süre sonra bu güzel kız evde tamamen hizmetçi olarak kullanılmaya başlamış. Evin bütün işleri bittikten sonra bile kızın onlarla kadar eve dönmelisin. Saat 12'de elbisen tekrar eski giysilerine, faytonun bal kabağına, atların fareye dönüşecek. Prens bunu görmemeli. Ne dersin? Şimdi git ve eğlenmene bak. Kül kedisi o gece balonun yıldızı olmuş. Baloya katılan hanımlar onun elbisesini çok beğenmişler ve terzinin ismini öğrenmek istemişler. Beyefendilerin hepsi onunla dans etmek için birbirleriyle yarışıyorlarmış. Prens ise görür görmez onu çok beğenmiş. Ve o andan sonra hiç kimseye bu kızla dans etmek için izin verilmemiş. Saatler saatleri, dakikalar dakikaları kovalamış ve kül kedisi saat tam 12'yi vuracağı sırada evde olması gerektiğini hatırlamış. "Gitme, gitme ne olur!" diye seslenmiş prens arkasından ama kül kedisi bir an bile durmadan koşup uzaklaşmış oradan.
Sokağa çıktığında elbisesi tekrar eski elbisesine dönüşmüş. O güzel kıyafetlerinden sadece geriye camdan ayakkabıların bir teki kalmış. Diğer tekinin nereye oturmalarına izin vermiyorlarmış. Akşam olunca mutfakta sönmekte olan ocağın önünde oturuyormuş tek başına. Ellerini küllere doğru tutup ısınmaya çalışıyormuş. Bu nedenle üvey kız kardeşleri ona Kül Kedisi adını takmışlar. Bir gün iki kardeş sarayda verilecek olan baloya gideceklermiş. İkisi de çok heyecanlıymış. Herkes prensin evlenmek istediğini biliyormuş. Bakarsın ikimizden birini seçer, belli mi olur diye düşünmüşler. İki kız kardeş de kendilerini mümkün olduğunca güzelleştirmek için uğraşmaya başlamışlar. Ama bu biraz zormuş. Çünkü kül kedisinin tersine iki kız kardeş kül kedisi kadar güzel değillermiş. Üvey kardeşleri baloya gittikten sonra kül kedisi mutfakta oturmuş ve sessizce ağlamaya başlamış. Ne oldu? Neden ağlıyorsun kül kedisi? Diye sormuş bir kadın sesi. Ben de o baloya gitmek istiyordum, demiş ağlayarak kül kedisi. Tamam o zaman gideceksin o halde. De kaybettiğini bilmiyormuş. Kül kedisi uyuyana kadar ağlamış o gece. Hayatının bir daha asla o geceki kadar harika olamayacağını düşünüyormuş. Ama bu doğru değilmiş. Ayakkabının diğer tekini sarayın merdivenlerinde bulmuşlar. Prens de sarayda çok üzgün geçirmiş o geceyi. Prens o güzel kızı bulmak için sabah erkenden gerekirse bütün şehri gezeceğini söylemiş. Sabah olunca prens ev ev dolaşıp ayakkabıyı tek tek bütün genç kızlara denetmiş. Bu ayakkabının sahibini bulamazsam yaşayamam. Güzelliği hala aklımda, demiş. Derken kül kedisinin evine gelmiş. Üvey kardeşleri ayakkabıyı denemişler. İkisine de ayakkabı olmamış. Ayaklarına girmemiş bile. Prens oldukça üzgünmüş. Çünkü uğramadığı başka ev kalmamış. Evden ayrılmak üzereyken evin hizmetçisi dikkatini çekmiş. Küçük hanım, demiş prens kül kedisine. Siz neden denemiyorsunuz? Demiş ses kül kedisine. Kül kedisi duyduğu sese doğru dönüp bakmış ve gördüğüne çok şaşırmış. Karşısında çok güzel bir kadın duruyormuş. Ben senin peri annenim, demiş kadın. Hemen seni hazırlamam lazım. Bana bir bal kabağı getirir misin? Kül kedisi bir bal kabağı getirmiş. Peri sihirli değneğiyle dokununca bal kabağı birdenbire altından bir arabaya dönüşmüş.
Şimdi de 6 tane fare istiyorum. Kül kedisi 6 tane fare bulup getirmiş, peri onları hemen ata dönüştürmüş. Ve 6 kertenkele. Onları da arabanın arkasından gelecek 6 uşağa çevirmiş. Sonunda sıra kül kedisine gelmiş. Peri değneğiyle bir dokununca kül kedisinin yırtık pırtık giysileri insanları büyüleyecek kadar harika bir elbiseye dönüşmüş. Ayaklarında da bir çift cam ayakkabı pırıl pırıl parlıyormuş. Sadece bir şeye dikkat et kül kedisi, demiş peri. Gece yarısına